Sürekli istediğiniz kahve seriyle geldim. Bakın, sürekli sütlü kahve, krem renkleri istemiştiniz. Size tonlarını göstereyim. Böyle bir tanesini de açarak göstereceğim. Hepsi 6 parça veya 5 parçadan oluşuyor. Hepsini şöyle tek tek size açıp göstereyim. Gördüğünüz gibi muhteşem bir battaniye. Tamamı el işçiliği, el örgüsü. Ürünlerimin tamamı el örgüsüdür. Çok güzel bir battaniyemiz var. Bebe yünüyle yapıyoruz. Yurt içi, yurt dışı her yere kargomuz var. Bu şekilde çok şık bir yelek. Böyle kapşonlu bir hırka. Bakın detaylarına, süslemelerine lütfen dikkat edin. Gerçekten çok güzel birinci kalite işler yapıyoruz. Yurt içi, yurt dışı her yere kargomuz var. 0501 359 29 88'den sipariş verebilirsiniz. Lütfen WhatsApp'tan veya DM'den yazın. Her yere kargomuz var. Ben Melek, sizleri bekliyorum. Gördüğünüz gibi bu 5 parçalık bir üründü. 6 parçalığını isterseniz daha açık bir rengini var. Veya hardal sarısı renginde kahvenin başka bir tonu 6 parça isterseniz yine var. Hepinizi bekliyorum.